Hepinize selamlar diliyorum. Bir kere yavaş gitmiyor. Yavaş giden şöyle şuradan bayağı ustalaştım, çeke çeke gösterebiliyorum artık. O yavaş gitmiyor. Bugün ne yapacağım bilmiyorum ama bir şeyler delireceğim, yapacağım sizin için. Lütfen, lütfen, lütfen bana abone olun, like atın, bildirim zilini açın, takip etmeyi sakın unutmayın. En çok görüntülen videom herhalde otuz dört müydü neydi ya? Onu izlemeyi sakın unutmayın. Biraz saçma ama izleyin. Hani babamın ba, hani baba var ya, bir tane baba kaslı maslı, onu izlemeyi unutmayın. Bazıları benim kanalıma değil babamın kanalına abone oluyorlar. Çünkü onun kanalına da yükledim birazcık. Yanlışlıkla. Hmm, dişler de yamuk yumuk. Onacak mı buydun?
Evet.
Onacak. Bir ver.
Verdim.
Şöyle ayarladım. Düşürdü. Don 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 don. Dinanana. Göktürk'ün bir tane donu yırtıktı ama onu değiştirdik. Pıtlamış. Pıtla yırtmış. O yüzden onu değiştirdik. Annem dıkacak. Göktürk kapıyı kapat. Kapattı. Gösterebiliyor muyum? Şöyle.
Ayağım ya. Ay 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 ay.
Bunun ayağı koptu. Ayağı da burada. Sen kal orada. Bizim işimiz videoyla. Ama nasıl video çekeceğim aklıma hiç gelmiyor ki. Sakın ama sakın anam yatak deyince bana abone olmayın. O babamın kanalında. Parmağımı göstereyim şöyle. Ana gösteremiyorum. Bu parmağım kan içinde.
Lütfen bu yaranın iyileşmesi için abone olun, like atın, bildirim zilini açın, takip etmeyi unutmayın. İyileşsin. İyileş, iyileşme, iyileşmesini siz sağlarsınız. Yapma lan. Yapma. Na, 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 na. Kan içinde o kan kan. Ama bu var ya bu. Bu var ya bu. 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 Az değil, kan içine buladı. Kan içine buladı. Buladı, buladı. Bir de söyleyeceğim bir şey var size. O videolar çok gelmesin. Çünkü o videoları yarım yarım falan oluyor. Bilmiyorum, telefonda bir sıkıntı var herhalde. Bilmiyorum, hafıza mı doluyor, ne yapıyor? beş dakikayı geçiyor sanırım, o yüzden. beş dakika beş dakika yapmalıyım ama şu an bu video dört dakikayı geçti saniye olarak, saniye olarak, saniye olarak. Dakika olarak yok. Ağırlık topuyla şey oynuyorum. Bununla top oynuyorum. Mantıklı mı bilmiyorum ama yakında ayaklarım da kana bulamış. Ama bu neden kana bulanmadı? Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. İşte gördüğünüz gibi anam beş dakikaya geçti. Bay bay.